Ermenistan'daki okullarda artık yakın tarih anlatılacak. Müfredatta Ermeni tarihi yerine 1991 yılında kurulan Ermenistan Cumhuriyeti'nin tarihi yer alacak. Ancak bu karara muhalefet tepkili.
Ընկերներ, կառավարության ծրագրի կարևորագույն անելիք է,
Paşinyan hükümeti Türkiye ve Azerbaycan'la normalleşme sürecini olumlu etkileyecek adımlar atıyor. Eğitimle ilgili karar da bu açıdan dikkat çekiyor. Ermenistan'da tarih müfredatında değişikliğe gidiliyor. Eğitim, Bilim, Kültür ve Spor Bakanı Yana Andreasyan yeni eğitim tasarısını meclise sundu. Parlamentoda kabul edilen düzenleme ile okullarda Ermeni tarihi öğretilmeyecek. Ders kitaplarında bundan sonra 21 Eylül 1991'de kurulan Ermenistan Cumhuriyeti'nin tarihi yer alacak. Bakan Andreasyan devletleşme için tarih öğretiminin Ermenistan tarihi adı altında yapılması gerektiği görüşünde.
որ միայն գիտելիքի վրա հիմնված։
Ancak muhalefet ve akademisyenler karara tepkili. Tarihçi Edgar Hovhannisyan düzenlemeyi eleştirdi. Ermenistan'ı kuranların okullarda Ermeni tarihi dersini gören nesiller olduğunu savundu. Ermenistan Cumhuriyetçi Partisi üyesi Eduard Şarmazanov'a göre de Paşinyan hükümeti ülkeyi geçmişinden koparmayı amaçlıyor.
Այստեղ կարևորը
Müfredattaki içerik değiştirilmeden önce Ermeni öğrencilere Türkiye'nin bazı doğu illeri Batı Ermenistan olarak öğretiliyordu.
Մեծարգո վարչապետ, հարգելի գործընկերներ։